Devam edelim ekonominin gündemiyle efendim, bir çevrimiçi bağlantıda yapacağız. Konuğumuz var, ekonomist Muhammet Bayram bizimle. Hoş geldiniz yayınımıza, merhabalar.
Hoş bulduk, yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ediyorum. İsterseniz şöyle bir genel bir soru sorarak başlayayım öncelikle. Şimdi mevcut ekonomik tablo nereye gidiyor? Baktığımız zaman iki bin yirmi altı yılı için e, bizi ne bekliyor sorusu var önümüzde. Önce e, bununla başlayalım. Sonrasında e, Mehmet Şimşek'in açıklamalarıyla devam edeceğiz.
Hasret Hanım, tabii burada pandemi sürecinden sonra yüzyılın felaketi oldu, deprem felaketimiz. Maalesef canlarımız yitirildi. E, bunun yanında maddi bir külfeti de var tabii bu sürecin. E, yani keşke canlarımız yitirilmeseydi de devletimiz yine bunu harcasaydı o bölgeye. Yani şu an itibariyle doksan milyar dolarlık bir orada altyapı yapıldı. Ve burada biliyorsunuz tabii hiçbir dünya ülkesinde olmayan yangında, selde, felakette, depremde vatandaşın yanında olan bir devletimiz var. Bu devlette dört yüz elli üç bin tane konutu dünyanın en büyük şantiyesini kurarak deprem bölgesine teslim etti. Tabii pandemi sürecinden sonra o dönemde hep tabii Sayın Mehmet Şimşek de gelmeden önce ne deniyordu? İşte faizler artırılsın, işte neden daha, daha düşük faizle devam ediyoruz diye muhalefet varken hatırlayın pandemide evlerimizde kapalıydık, kilitliydik ve burada işlerimize gidemedik. İşletmelerimize şirk-, devletimiz nakdi ücret destekleri, kısa çalışma ödenekleri verdi. O dönemde eğer yüksek faiz olsaydı, yani şu anda içinde bulunduğumuz dönem olsaydı ne olurdu? Şirketlerin tamamı batardı Hasret Hanım. Yani bankaya kredisi olanların tamamı batar çünkü Avrupa'da kapalı, Türkiye'de sokağa çıkma yasağı var. Hatırlayalım o günü. Devlet o gün yani risk alarak aslında vatandaşın yanında olarak tencere kaynasın diye faizleri artırmadı. Ama gelinen süreçte tüm dünya ülkelerinin artırmış olduğu gibi bizler de politika faizini artırdık. Ama tüm dünyada pandemide yaşanan enflasyonist ortamın tartışması şuydu. Bu enflasyon talep enflasyonu mu, arz enflasyonu mu? Bu e, dünyadaki iktisatçılar açısından çok ciddi bir şekilde tartışıldı. Bunun kaynağını şu an itibariyle bir talep enflasyonu olmadığı anlaşıldı Hasret Hanım. Yani arz kaynaklı bir enflasyon. Arz kaynaklı enflasyonu açıklayalım izleyicilerimize. Yani üretim eksikliğinden kaynaklı, üretimin az olmasından kaynaklı bir enflasyon oldu.
Hı hı.
Hatırlayalım o gün işte Çin'den ya da diğer Singapur'dan, diğer ülkelerden konteynerlar gelemediği, gemiler gelemediği için bu mal Avrupa'ya taşınamadı, üretim yerlerine taşınamadı. Hatta üzerine Süveyş kanalında işte Evergreen'in gemi olarak da kanalı kapattığı durum oldu. Yani kırk beş güne yakın bir zamanda kapatıldı.
Evet.
Bu enflasyon sebep verdi. Devletimiz sonra yüksek faiz politikası uyguladı ama şu anda arz kaynaklı enflasyondan kaynaklı değil de talep kaynaklı enflasyon kaynaklı olduğunu kabul edersek yüksek faiz politikasında vatandaş ezilmeye başlar.
Hı hı.
Şimdi gelinen süreçte, iki yıllık bir süreçte Enflasyonun pik yaptığı dönemden yüzde yetmiş beşlerden yüzde otuzlara kadar enflasyon geriledi. Yani enflasyon ana eğiliminde ciddi bir kırılma oldu, yavaşlama oldu. E baktığımızda Eylül'de yüksek gelen bir enflasyon var ama Kasım ayındaki enflasyon özellikle gıdada eksi olarak geldi.
Hı hı. Evet.
Aralıkta da yüzde birler civarında piyasa katılımcılarının bir beklentisi var. Benim beklentim de eksi enflasyon gelmesi. Yine Aralık'ta da gıda enflasyonu. Şimdi hal böyle olunca Sayın Mehmet Şimşek'le açıklamalar var biliyorsunuz.
Hı hı.
Yani iki bin yirmi altı yılında da daha rahat bir sene geçirileceğini, reform yılları yılı olacağına ilişkin.
Evet.
Ancak burada Merkez Bankası'nın son faiz kararında Hasret Hanım tamamlıyorum. Burada diyor ki likidite koşulları aynı kalacak diyor. Yani aslında bu cümleden bu sene kredi muslukları çok fazla açılmadı. iki bin yirmi altıda çok fazla açılmayacak diyor. E böyle olunca bizim arz kaynaklı yani işletmelerimizi desteklemek adına kredi kanallarını açmak gerekirken maalesef burada sınırlı olacak. Bu bir miktar sorun olarak görülüyor. Ama vatandaş olarak, hane halkı olarak vatandaşın alım gücünün korunduğu, yani sene başında yapılan asgari ücretin e, bedelinin sene sonuna kadar neredeyse korunduğu bir döneme gireceğiz diyebiliriz.
Şimdi şöyle devam edelim isterseniz. Genel değerlendirmeyi yaptık. Bir de grafiklerimize bakalım. Mehmet Şimşek'in açıklamalarıyla devam edelim. Şimdi baktığımızda şöyle diyor, işte yıl sonu enflasyonu yüzde otuz bir virgül bire geriledi. Gıda enflasyonu yüzde yirmi yedi seviyesine indi. Cari açık sorunu olmaktan çıktı gibi ifadeleri var baktığımız zaman. Şimdi bu ifadeler özelinde, açıklamalar özelinde şuna gelmek istiyorum. Şimdi biz enflasyonda E, düşüş kalıcı olacak mı olmayacak mı sorusunu soruyoruz. Yani e, tek haneyi ne zaman e, görürüz? Ne dersiniz?
Tabii Hasret Hanım, burada tabii Sayın Mehmet Şimşek gerçekten çetin bir mücadele verdi yılbaşından itibaren.
Hı hı.
Ekonomi yönetimine güven çok önemliydi. Sayın Cumhurbaşkanımız da bu güveni en baştan beri verdi. Ancak burada iki bin yirmi beş yılı özelinde asgari ücrete ara zam yapılmaması aslına bakarsanız enflasyon karşısında vatandaşı yordu. Ve bu da Sayın Cumhurbaşkanımızın da bahsettiği gibi hayat pahalılığına sebep verdi. Yani burada evet cari göstergeler, makro göstergeler gerçekten çok iyi. yirmi bir çeyrektir büyüyen bir ekonomimiz var.
Evet.
Yani O E C D'de dördüncü büyük ülkeyiz. Yine G yirmi içerisinde sekizinci ülkeyiz en fazla büyüyen. Ama burada önemli olan bizim için vatandaş. Yani vatandaşın ekonomisi nasıl olacak? Yani vatandaşın cebindeki para faiz yoluyla çalınmaya devam edecek mi, etmeyecek mi? Bunun kararını vereceğiz.
Evet.
Şimdi baktığımızda evet faiz dışı fazla veriyoruz. Cari açık gerçekten sorun olmaktan çıktı. İhracatımızda rekorlar kırıyoruz. Ama vatandaşın alım gücünün korunacağı döneme gireceğiz. Şimdi baktığımızda merkezi yönetim bütçemiz Hasret Hanım bir nokta dokuz trilyon liralık bir faiz ödemesi gerçekleştirecek.
Hı hı.
Şimdi bu faiz ödemesi ne olacak? Devletin dönem içerisinde borçlandığı devlet tahvilleri, bonolar, eurobondlar ve işte kamu e, iştiraklerine ya da taahhüt olarak yapılan işte deprem bölgesi olsun, büyük yatırımlar olsun, bunların yapılan faiz ödemeleri ve diğer ödemelere ilişkin faizler.
Evet.
Şimdi burada devlet bir nokta dokuz trilyonu faize vermek yerine memurla emekliye verse daha iyi olmaz mı?
Yani burada o yüzden bizim hızlı bir şekilde yüksek faiz politikasını hızlı bir şekilde terk edip bunun yanında arzı artırma politika daha da fazlalaştırarak üreterek enflasyon düşürmemiz lazım.
Hı hı.
Bakın yıllarca yani çeyrek asırlık AK Parti iktidarında Sayın Cumhurbaşkanımız ilk günden beri dedi ki faiz sebep, enflasyon sonuç.
Evet.
Bakın bugün bunun canlı örneğini yaşıyoruz Hasret Hanım. yüz liralık bir malı üretmek için bizim üreticimiz yıllıkta yüzde altmış bir faiz ödemesiyle karşılaşıyor. Yani ürettiği yüz liralık mal aslında yüz altmış lira. E ben bu malı alacağım vatandaş olarak yüz liralık malı yüz altmış liraya almış olacağım. E bu enflasyon değil mi? Enflasyon. O yüzden bizim şu anda en büyük sorunumuz e, faiz. Enflasyon sorun olmaktan çıktı. Bunun içerisinde de gıda enflasyonu ve konut. Şimdi gıdaya baktığımızda geçtiğimiz ay eksi enflasyon, artık gıda enflasyonu baskılandığını net bir şekilde görebiliyoruz.
Hı hı.
E, geriye kaldı konut. Konuta ilişkinde yüzyılın konut projesi yapılıyor ve özellikle konut kira yenilemeleri yüzde otuz beşler civarında Hasret Hanım. Yani bizim şu anda e, yıllık enflasyon yüzde otuz birlerde, e, sene sonu itibariyle öyle olacak.
Hı hı.
Konut kiraları yüzde otuz beş. Gelecek sene sonuna baktığımızda yıl sonu enflasyonu yüzde yirmi, konut enflasyonu yani o gelecek sene Aralık ayında, iki bin yirmi altı Aralık ayında biz eğer konut kiramızı ya da iş yeri kiramızı yenileyecek olduğumuzda yıllıkta yüzde yirmiden daha az bir oranda yenilemiş olacağız. Yani konut enflasyonda ortadan kalkmış olacak. Ama bizim bir senemiz nasıl geçecek? Önemli olan bu. Bakın C D S puanları yedi yüz baz puandan iki yüz onlara kadar geri düştü.
Evet.
Yani devlet aslında borçlanmasını burada beş yüz baz puan daha ucuza yapabiliyor.
Evet.
O yüzden devletin faiz oranlarını bir an önce düşürerek yapısal reformları zaten gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Daha da etkin bir yıl geçtiğimizde vatandaşın iki bin yirmi altı yılında alım gücünün korunduğu bir yıl olarak gelecek. Ama özel sektörde faizler ne olursa olsun kredi musluklarını yani yüzde bir buçukluk kredi büyüme oranını esneterek desteklenmesi gerekiyor.
Hı hı. Evet. Çok teşekkür ediyorum e, katkılarınız için. Çok sağ olun.